Tek başımıza buraya nasıl geldiysek Cenab-ı Hak çıktığımızda da tek başımıza çıkacağımızı, Allah'ın huzuruna tek başımıza geleceğimizi söyledi. Birilerinin hayal ettiği gibi önde babaları, paşaları onların pasaportlarını almış, mühürletip onları böyle kolayca, rahatça geçirtiyor. Böyle bir şeyden Allah Azze ve Celle söz etmiyor. Onların bu manada değerlendirdikleri bir ayeti de yanlış anlıyorlar. يَوْمَ نَدْعُو كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ. Biz o gün her kimseyi kitabıyla birlikte çağırırız. Kitap anlamındaki imamı bir kimse, şahıs gibi görmeye, tıpkı Şia'da olduğu gibi meylediyorlar ve sonra biz onlarla beraber çağrılacağız. Onlar da bizim bunlar etbaımızdır ya Rabbi bildiğin gibi diye onlar üzerinden bir beklenti ve bir kuruntuyla yaşıyorlar.